Hazır mıyız abi? Başlıyoruz. Bir uzakta basma işi dokuz denerken iyi. Hadi bakalım. Yakmalıkları direkt atıyorum abi. Uzakta basmıyorum. Yok. Doktor Oscar dedi ki sararınca bas dedi. Sararmasını bekleyeceğim. Totem yaptı o. Yayının donuyor. Hemen ayarlayalım abi. Hemen bitini düzeltelim. Dur seriden sarartayım sana. <laughs> Sarartın. Yaklaşık ve sararmayı tam görelim. Tamam tamam. Şeylerde, questlerde ve şeylerde, V B'lerde tam sarartacağız abi. dörtten sonra bas. Bak tam sarardığı zaman basıyorum. Fabrika sarartın. <laughs> Bak sapsarı da bastım ha, yandı ama. Abi Anvil şu an sapsarı lan. Benim fabrika. Hazır mıyız abi? Quest'i atıyorum. İlk mitili mi atalım, quest'i mi atalım? Zaten şansımız orada gitmesin. Aynen aynen. Trade geldi. Kankam trade atma be. V B'lerin birini altıya koy. Fabrik verecektim. Kanka şu an teşekkür ederim. Hiçbir şey vermene gerek yok kral. Quest tamam. Quest'i basıyorum abi. Hadi bak sapsarı olmasını bekliyorum. Oğlum sarartın lan Anvil'i. Kıp kıpkırmızı hadi. Sarartın Anvil'i. Sarar. Beyler quest yedi oldu be.
Sarartmacılar burada mı? Sarartmacılar. Ben dizi kapanıp yayından bakayım, gelirim duruma göre. Mouse'a tam altını gör. Tamam. Şu an tam altını görüyorum. Bak yakmalıklardan başlıyorum. Sararttın abi Anvili. Hadi be abi, yediye basıyoruz B B'yi. Hadi bakayım. ikiye geçtik kumara. Yandı bak, sarartmasız bastık yandı aga. Çarım yok ki. <laughs> Basıyorum abi. Sarartmasızcısı basıyorum. Sarartmacımız yok bugün. Sararsın bekle de. Şunlarda bekleyeceğim ya. Şunlarda bekleyeceğim. Bunlar yine hani yakmalık diye beklemiyorum da. Biri gelir duras. Kardeşim bassanıza. Server öldü ya. Her şey bu kadar mıydı lan? Aga yok. Anvil'de upgrade yapan yok. Aha bu adam geldi, belki basar bu adam. Bak bu adamda tam bir upgrade'çi tipi var. Kardeşim cevap vermiyor, yoksa sarartacağım da cevap yok. <laughs> Eyvallah kral. Biri gelsin be. Chat! Koş lan chat.
Aha biri basıyor, dur. Uyuyakaldı herhalde. Olur ya öyle şeyler. Dur biri basıyor bir şeyler. Yakıyor ama bu adamı. Şunu da yakalım. Önemli olan şurası abi zaten. Güzel. Hepsini yaktık abi. Geliyorum dur. Gel. Sarart Burak. Beyler geldik zurnanın zangırt dediği yere. Aha sarartıyor birisi. V B üç dört altıda bas. Tamam. Geçti mi lan? Yandı lan. Lan geçti sandım ya. Çok parlamıştı ha. Sararttın abi. sekiz V B ne kadar? iki G B filan. Lan şeyi bozduk. Hayırlı olsun. Geçmedi ki. Sarartın lan. Sarartın aga. Dur geliyorum. Sapsarı olduğunda basacağım bak burası. Sapsarı hadi bakayım. Yanıyor şu an alev alev. Sarartmaya geleyim mi? Sapsarı da bastık ama yandı. Bak sapsarı abi şu an ya. Preview yapalım. Seri artı bir artı iki artı üç basın bir şeyler hadi. <laughs> Sarartın ulan ameli. Aga gören de sanacak artı ona item basıyoruz sanacak ha. O kadar çok peki bas alayım hemen senden. Kanka item benim değil ki be. Hadi sarart. Hadi bir daha. Aga bastık ama yandı. Sapsarıda basıyoruz. Bu da altıya koy dedi sonuncu. altıya koyduk abi. Geç ulan artık. Yandı ya.
Let's go abi, başlıyoruz. Donate kısmını biraz daha büyüt de tamamen görünmesin itemler. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Genelde pek upgrade yapmadığım için önce şunları bir yakalım abi. Tam sararmasını bekle, acele etme, tadını çıkar. Tamam abi. Doktor Oscar'ı dinliyoruz abi. Doktorcuğumuzu dinliyoruz. Benim Quest M S yüzüm gülmedi bir türlü, inşallah F S'den senin yüzün güler. sekiz F S video yakışmaz mı? İşte deniyoruz kankam. Geçerse video da alıyorum yani. Videosunu da atarım yarın. Abi sekiz oldu ya. Vallahi sekiz oldu fabrik.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Geliyor mu be? Çocuğu kapatsana kanka. Çocuğu kapat. F S'ye sıra gelince treni dörde koyup R O altı sekiz F S. Ya bu kız niye buradan sürekli çıkıp çıkıp duruyor ya?
Abi bunu dokuza atıyorum. Bunu biraz bekleyeceğim ama. Bir ev yapalım. Bunu sarardığında basacağız, tamam mı beyler? Böyle sapsarı olduğu zaman. Sarardığını gördüm, bastım vallahi ama yandı. Tinas'ın yüzde beş ihtimal kanka geçerse bırak orada. yüzde on Tinas'ın sekiz item şans var. Abi bizde kaynak. Fışkırması lazım değil mi? O bak çok coşkulu bir sarıda bastım. Yandı. Kanka coşturuyoruz Anvil'in böyle sararmasını ama hissettiğin zaman bas kanka da. Basıyoruz da. Olmuyor bu abi. Oh, beyler daralmaya başladım. Kral ya. Aha coştu lan, coştu. Dur Anvil coştu. Basıyorum. Anvil coştu aga. Aga be. Abi geldik zurnanın zart dediği yere. Dart nereye koyuyorduk bunları abi? Söyle kral. Kral söyle be. Ben bunu yine şeye basacaktım. Mouse'la basacaktım. Anvil coştu beyler. Beklemeden bas hemen. altı trina yedi buz. altı trina yedi buz. Mouse'la bas. Tamam abi. Bak coşuyor şu an. Anvil şu an coşuyor abi. Hazır mıyız abi? Nefesler tutuldu. Önemli değil. F S umudumuz. Anvil'e bakma kanka. Abi beş, dört, üç, iki, bir bastım.